Muğla'nın en gözde yerlerinden birisi Dalyan Seyir Tepesi'ne gidiyoruz. Bizim de ilk deneyimimiz olan bu yolculukta Dalyan'dan feribot ile karşı tarafa geçtik. Bu arada ıssız bir yer, telefon zor çekiyor ve yolları çok düzgün değildi. Biz de sora sora ulaştık ve mülk sahibine denk gelerekten yerini bulduk. Evet, maalesef burası özel bir mülkmüş. Feribot ile karşı tarafa aracımızla geçtiğimizde yol boyu ilerledik ve mahallenin ortasında bir bakkal ile muhtarlık gördük. Sonrasında bu muhteşem manzarayı gördük.